Minişler tatil rutini. Merhaba arkadaşlar. Ben Nefisi Minnoş kanalından Hayal. Bugün sizlerle birlikte tatil rutinimi yapıyorum. Nereye gideceğim? Dershaneye gideceğim. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, uyuyorum ben. Ve sonra annem hemen bağırır. Kızım hadi gel, yemek hazır. Tamam anne, 2 dakika daha. Annem. Ay, ne 2 dakikası kızım? Hadi ya. Yemeği soğuyacak. Hadi hadi, bugün dershanen de var. Hadi seni bekliyorum. Dershane mi? Hii, olamaz, bugün dershane vardı. Ay, yatağımı düzenlemeden bir yere gidemem. Neyse. Ben makyajımı yapıyorum. Hemen şöyle cüzdanımı da alırım. Kalemlerimi de alacağım. Hemen çantamı alıyorum. Ay, acaba yeşil mi alsaydım? Aman beyaz daha iyi. Hemen içine eşyalarımı hemen koyacağım. Ah, kalemimi seçmedim. Çok güzel gözüküyor. Tamamdır. Biraz daha sivri. Hadi o zaman koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi hazırım. Gidebiliriz. Ben kolyemi takmışım. Şuradaki şey benim müzik aletim. Neyse. Hadi o zaman hemen yemeğe gidelim. Oo, elimi yüzümü yıkamayı unuttum. Hemen girmeliyim. Yıkayayım. Şşş. Bir de tuvaletimi yapayım. Tamam, bir de ellerimi kuruyayım. Tamam. İşlem bitti. Hemen gitmeliyim. Çok geç kalacağım. Bu sefer yine öğretmenden ceza yiyeceğim. Hadi ye kızım, hadi ye. Geç kaldın bile. Biliyorum anne. Kızım çok az yedim. Bir kedi için daha fazla yemen gerek. Formüllerin için. Of anne, boş ver ya. Hadi görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Aha, bu kız nasıl olacak? Evet arkadaşlar, sınıfa geldim. Ve şimdi, daha doğrusu okula geldim, dershaneye. Ve şimdi karnelerimizi, dershane karnelerimizi alacağız. Çok gereksiz ama yine de gittim. Para ve kalem niye koydum ben de bilmiyorum ama yine de koydum. Şimdi hemen kapıyı tıklatmalıyım. Gir. Hazırım öğretmenim, geç kaldım. Hadi. Takdirli her şeyinize koydum. Hepinizi soruyorum. Kimlerinki takdir? Ben desin. Ben, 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 ben. Başka üzüm? Teşekkür. Ben zaten görmüştüm o teşekkürlerini alacağım. Çok iyi biliyordum. Neyse neyse. Çocuklar, bu artık ortaokulsunuz ve artık Dershane son takdir kitaplarınız. Çünkü daha da alamıyorsunuz. Neyse. Allah Allah sizin yolunuzu açık tutsun ve en iyi yerlere gidin. Hadi bu Allah'a ısmarladık çocuklar. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz çocuklar. Görüşürüz öğretmenim. Hadi gidiyorum ben. Görüşürüz. Ay. Ve günüm de böyle geçer arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz da televizyon izliyorum. Nasıl geçti? Karne? Takdir anneciğim. Artık izleyebilirim televizyon. Kızım çok yakından izleme. Peki tamam anne. Hem biraz sonra süpüreceksin evi. Niyeymiş? Halamlar geliyor. Halamlar oley. Mutluyum, mutluyum, mutluyum. Lili ve Alba ve minnoşlar. Herkes geliyor bizim eve. Oley, kuzenlerim de gelecek. Herkes gelecek. Oley. Tamam tamam. Hadi hadi sen süpür. Peki tamam anne, sonra süpürürüm. Buradan geriden gidelim. Allah'ım yarabbim. Odan temiz mi? Temiz temiz anne, temiz ya. Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Ve gece yarısı olduğu zaman da bir güzel dişimi fırçalayayım durun. Heh, tamam bitti. Evet arkadaşlar, benim bu kadar da rutin, yani vlog ne bileyim rutin herhalde. Son tatil rutinimdi bu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi tatiller, mutlu seneler.